Arkadaşlar günaydın. on üç Aralık otuz gün kat gün on üç demek bu. Saat yedi yirmi falan geçiyor. on ya da yirmi geçiyor. Kiloyu gördünüz, kan şekerini gördünüz. Şimdi ben bak, bu arada kameraya bakamıyorum. Flash var. Şimdi ben bir, biraz kendime geleyim, konuşalım, görüşelim. Bakalım ne yapacağız bugün, nasıl gidecek.
Evet, saat dokuza çeyrek var. Kahvaltımı gösteriyorum. beş yumurta beyazı, iki tanesinin sarısıyla, domates, salatalık, yirmi yedi gramcık peynir, çok az bir şey zeytin, doksan gram yulaf, içerisinde yirmi gram fıstık ezmesi var, bir tane bütün elma ve yarım ölçek protein tozu var. Kahvaltım bu şekilde. Şimdi ben bunu gömmeye gidiyorum.
Evet, burada bir tane kahvem var. Bunu içeceğim. Bir tane de kafein kapsülü alıp antrenmana gideceğim. Bugün bacak antrenmanı var. Bacak antrenmanı zaten kanalda var. Bugün de çekmiyoruz. Hadi bugün de bir şekilde taklaya getirdik. Her neyse, dediğim gibi şimdi bunu içeceğim, sonra antrenmana kaçacağım.
Evet, antrenmandan çıkalı bir elli dakika oldu. Pazara falan gitmem gerekti. Şimdi antrenman sonrası önümü gösteriyorum. Evet, şimdi burada yüz elli gram ekmeğim var. Pirincimin yerine pirincimi çıkardım. Ekmek ekledim. Çok yani makro değerleri, kalorileri aynı. Bozma gibi değil, yanlış anlaşılmasın. Bu hem hacim olarak daha büyük hem de daha uzun süre beni tok tutacak. Bir paket, yani bir konserve ton balığı light. İçerisinde karnabahar, brokoli var. Böyle karıştırdım. Bir de ketçaplı hardal koydum. İşte ekmek, ton balığı, sebze. Burada da şekersiz içeceğim var. Şimdi buna gömüleceğim. Deli gibi açım. Bir de bunun yanına belki lahana turşusu eklerim. Yarın ödem tutabilirim ama zaten yarın tuttuğum ödemi cuma sabahı atmış olacağım. Cuma'da cheat meal gelebilir. Hadi buradan çıtlatayım. Şimdi dediğim gibi ben bunları yemeye gidiyorum.
Bu arada antrenman sonu kardiyosu yapmadım. Tipe bak abi. Dediğim gibi antrenman sonu kardiyosu yapmadım. Akşam bir kardiyo yapacağım. otuz beş ila kırk beş dakika arasında bir kardiyo yapacağım. Valla bacaklarım da çok yorulmuş sürekli kardiyo yapmaktan. Bir gün en azından kardiyolara off vermem lazım. Pazar günü büyük ihtimal off verebilirim kardiyoya ya da bir antrenman günü ya da iki antrenman günü. Çünkü gerçekten bacaklarım artık çok yorulmuş. Her neyse, ben dediğim gibi hemen yemeğe geçiyorum. Evet, eve geldim. Şimdi kardiyoya çıkıyorum. Saat sekiz falan herhalde. sekiz, sekiz çeyrek civarı. Böyle dediğim gibi şimdi bir otuz beş kırk beş arası, otuz beş kırk beş dakika arası bir kardiyo. Evet arkadaşlar, kardiyodan geldim. Saat dokuz buçuğa geliyor. Bir kırk beş dakika kardiyo yaptım. Valla otuz beş kırk beş arası diyordum. Hatta kardiyoya başladığımda otuzda bıraksam mı diyordum ama kırk beşe kadar gittik işte. Neyse, fazladan kalori. Ee, yarın sıfır karbonhidrat yapacağım. Sonraki gün cheat meal'ım var. Bunun da sebebini ya yarınki videoda ya da cheat meal yaptığım videoda açıklarım. Kilomu gördünüz, yetmiş sekiz nokta sekiz. Güzel bir yerdeyiz. Bakalım yarın sabah kaç çıkacağız. Şimdi son öğünümü hazırlayacağım. Onu göstereyim size yavaştan.
Evet, saat ona yirmi var. Bugün biraz geçe kaldık. Burada yüz yetmiş yüz seksen gram arası tavuğum var. Karnabahar, brokoli biraz. Acı sos ve ketçap, şekersiz diyet soslar. Şimdi bunu yiyeceğim. Burada da şekersiz içecekten devam bildiğiniz gibi. Dediğim gibi şimdi ben bunu gömeyim. Gömeceğim. <laughs>
Evet arkadaşlar, saat on bir buçuğa geliyor. Şimdi yatıyorum. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Artık yarınki videoda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.